Merhaba arkadaşlar. Bugün Diyarbakır'da sıfır T L'yle bir gün geçireceğiz. Yanımda arkadaşım Kadir var.
Hepinize merhaba.
Videoyu şimdi tut. Devam edelim. Şu anda bağlardayız. Bağların sokakları meşhur. Bakalım artık. Allah bizi nereye gönderirse. Kapat.
Bana Japon gözlüm diyor.
Bizde burnu ve
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Ne durdurmaz. Şu an yürüyerek Ceylan'a gidiyoruz arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şu an
rotamız yeri var. Ondan sonra gözü köprü.
beş kilometre var Ceylanlara. beş beş kilometre yürüyeceğim.
beş kilometre var. beş. Diyarbakır'da sıfır T L'yle bir gün geçirmekte. Az önce misafirliğe geldik. Bizi bir güzel ağırladılar. Yemeğimizi de yedik. Allah razı olsun. Şimdi çık.
Ceylan'a gidecektik sözde.
Şimdi çıkıp yolculuğumuza devam edeceğiz. Az kaldı. İnşallah sonunda varacağız.
Şimdi Ceylanlara gidiyoruz. Ben neden böyle çirkinim ya?
Dedi ne zaman? Bence kamerada değiliz, biz çirkiniz.
Kameradan sıkıntı var kral.
Niye bizi beğenmiyorlar?
Yoksa ben çirkin değilim ya. Güzelim ben. Yakışıklıyım ben.
Dur bekle dur, arabalar bize koydu.
Taliplerimi bekler.
Allah'ım şu anda yirmi altı buçuk yaşındayım. Yaşım başım gelmiş. Artık dayanamıyorum ya Rabbi. Artık dayanamıyorum. Askerliğimi hele ettim geldim. Beş sene oldu. Yaşım otuza varmadan, el aleme kendimi güldürtmeden bir nasip çıkar ya Rabbi.
Abi yeşil yanıyor bak, bizi görüyor musun?
Son olur.
Geç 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 geç.
Çarpacağız ha.
Hepimiz öleceğiz. Ya birader bu arkadaş yarım saattir burada beleşe oturuyor, hadi kalk diyorum, gezelim diyorum, yok diyor. Ben ne yapayım? Saat olmuş kaç?
Ben niye böyle zenciyim ya?
Bak saat olmuş beşe kırk beş, hala Ceylanlardayız. Kalk haydi yeter. Hey. Kalk. İlk videomuz olduğu için birazcık insanlarla kaynaşamıyoruz gerçi. Ne de olsa birazcık çekingenlik var, ee, utanmak var.
İşte size gerçek hayatta nasıl yaşadığımızı gösteriyoruz.
İşte yani normalde birçok günümüz öyle fakirleşerek geçiyor ama
Yok lan.
<laughs> yani anlayacağınız yeni başladığımız için pek alışkın değiliz. Kamera karşısında böyle insanlarla samimi olmaya. Elbette.
Arkadaşlar burnu ne yapsın kral? Burnunu göster.
Elbette.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya.
Yeter mi?
Sus. Elbette yani tanışmış olduğumuz insanlarla karşılaştık. Ama o sırada kamera kapalıydı çünkü ne de olsa birazcık çekingenlik olduğu için kimse anlatmadı. Yavaş yavaş. Bu durumda bence birazcık bizi idare etmeniz gerekiyor. Çünkü daha yeni başladık. Bu kariyerimize eğer ki bize destek olmak isterseniz abone olup beğeni atabilirsiniz. Demek istediğim bir şey var mı?
Bu tatlığa abone olun.
Tatlılık, ay tatlılık. <laughs> Çirkin ördek yavrusu.
Kalbim kırıldı.
Pepe bana hiç inanmadı. Burayı bence kısarak geçin. Çünkü kulaklarınızı sakar olabilir. Arkadaşlar şimdi kaç dakika yolumuz kaldı? Kaç dakika yolumuz kaldı yetmiş beşe?
yetmiş beş değil, yetmiş beş değil zaten.
Tamam işte gideceğimiz yer kaç dakika kaldı?
on beş dakika arkadaş.
Abi hep on beş dakika diyorsun, yarım saat geçiyor gene de varamıyoruz ha.
Yürüyeceğiz.
Ebu sen dua et biz vlog çekmiyoruz Ebu. Ama bak bu saatten sonra çekiyoruz. Ona göre ağını denk al.
Ebo görmesin. Korkudan vlogları silin.
Ebu engel.
Arkadaş gülünce araba motoru bırakıyor.
<laughs> Vapur sesi.
Şu an Jelibon Park'a gidiyoruz.
Vapur sesi.
yetmiş beş Jelibon Park.
Niye Khalifa benziyorum lan?
Ne alaka oğlum?
Niye Khalifa benziyorum ya?
Harbiden benziyor. Arda kendine arkadaş buldu. yetmiş beşe gidiyoruz yani. Vallahi çıktık yetmiş beş.
Şimdi ne yaptık? Ofisteydik zaten. Ofisten çıktık, Bağlar'a gittik. Bağlardan çıktık Ceylanlara. Ceylanlardan da yetmiş beşe. Yani gönül isterdi ki e, daha da fazla gezmek, daha da fazla size buraları göstermek ama zamanımız bu kadar yetti. Bir dahaki video büyük ihtimalle haftaya, yani bu pazar gelecek. Tabii artık siz ister misiniz istemez misiniz onu bilmiyoruz ama bu pazar gelecek. Yani eğer ki güzel bir izlenme gelirse, yani bu güzel bir izlenme gelirse bomba gibi atla gelecek.
Yani biz kendi keyfimizden atıyoruz.
Bakalım. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyoruz. Sevgili, sevgicekle kalın. Küçük yol alan. Öpücük yol alan.
Getir.